Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow oynuyoruz. Ben bir seçim yapmıştım. Zaten yanımda abim de var, Eren.
Evet. Evet arkadaşlar. Seçimde oyna demişlerdi.
Evet, seçimle ben sormuştum. Çoğunluk e, oyna demişti. Arkadaşlar, çekmemizi istediğiniz bir korku oyunu falan var mı? Onları da söyleyin. Yorumlara yazın. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, abimin kanalı Eren Gaming kanalında takip etmeyi unutmayın. Söyleyeceğim bir şey var mı Eren?
Yarın arkadaşlar yeni video atacağım.
Evet.
Ceren'le.
O da uzun video atacak. Hadi başlayalım o zaman. Çok uzattık. Arkadaşlar, bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message. Book a sitter for my little prince.
Tamam arkadaşlar.
It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed.
Çok kolay falan diyor.
Easy peasy.
Yatağına götür, karnını doyur.
His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Sen de böyle o daire olmuş. Sakın.
Take care. Thanks.
Arkadaşlar, bu arada benim bunu ilk kez bitirişim değil. Ben birkaç kere daha bakmak için e, şey yapmıştım. Oynamıştım birkaç kere daha. Ay, gözlerini gördünüz mü? Gözleri turuncuydu.
Hı.
Hayır, bir anlık tüm gözü. Beyazlık yoktu.
Hmm.
Hadi. Ah. Arkadaşlar, biraz uzun süre açıl. Hadi açılsana. Bu da sürekli açılıp duruyor.
Birinci gece.
Evet, birinci gece. Yatma zamanı. Bakacağım.
Durum kayıp mı yapıyor?
Yok, bu turda değil. Arkadaşlar, benden yapmamı istediğiniz, e, böyle denememi istediğiniz bir şey varsa onları da söyleyin. Hemen deneyelim. Şimdi bebek bezini alacağız. Arkadaşlar, burada kayboluyor bebek. Hop. <laughs> Arkadaşlar, bu arada bunun devamı gelsin, yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bebeği yatıralım. Arkadaşlar birçok ya birçok şey mi yani benim oynayan arkadaşlar bunlar hep sıraya, sıraya göre değil de nasıl desem şey yapıyormuş, e, sırayla hepsini dönüyormuş, hangisini atmazsa onu veriyormuş. Ben şeye göre yapıyorum, kitapta e, hangi kara e, e, kedi, koyun, tavşan varsa ona göre veriyorum.
Kedim varsa. Tavşan galiba üçüncü gece.
Evet. Kızı kaybolunca uzak diyarlarda tepesine karanlıklı yıldızlar.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead,
Okamıyor muyum?
Bence gerek yok.
the prince was fast.
Tamam o zaman. Böyle durayım arkadaşlar, durdurup okursunuz.
They walked through the golden garden gate.
But the prince didn't like the
Burada tavşanın galiba kaçış hikayesini anlatıyor.
Bitti. Olabilir. Arkadaşlar şimdi bebeği uyuttuktan sonra çıkalım. <laughs> İçeride kal.
Şey ya. Burada kapıyı kapalı.
Şuradan arkadaşlar anahtar burada. Ben önceden bunları açıyorum.
Şey.
Hazırda kalsın.
Neden?
Bebeğin kapısı kapanmış. Arkadaşlar siz bir şey söyleyeceğim size. Sizin bir detay var ikinci, ikinci sahnede. İkinci gecedeydi herhalde. Tost makinesi geldiğinde yukarıdan tavşan aşağı doğru yuvarlanıyor.
Silah.
Birazdan göstereceğim size. Uyuyoruz, uyuyoruz. Tost makinesi de ne kadar kaliteliymiş ya. <laughs> Tamam. Kapı çaldı. Demek şimdi miydi? Ha, bebek uyanmış.
Duymadım mı ağlamışsın?
Yok. Kapı kendiliğinden açıldı.
Arkadaşlar biraz daha oyunun sesini açalım mı? Yoksa bu iyi mi?
Ya nereye gitti bu bebek ya?
Aşağıya ışınlanıyor.
Arkadaşlar şimdi bebeği yukarı e, götürüyorum yatağına. Tamam. Bir saniye. Çıkacak mı acaba? Biraz uzun sürüyor bunun çıkması. Çıkınca ben size göstereceğim.
Ne çıkacak?
Arkadaşlar <laughs> sonunda çıktı. Sonunda çıktı. Böyle canavar çıkıyor. Bu sadece burada değil.
Sana benziyor.
Burada çıkıyor. Ama en büyüğü bunda çıkıyor. Bunu da göstereceğim. Arkadaşlar çıktı. Bir tip korkunç. Bu arkadaşlar.
Şeye benziyor. Çıldığa benziyor.
Evet. Burada da çıkıyor. <laughs> Bunda da.
Ya.
Arkadaşlar şimdi burada da çıkıyor demiştim ve oturup uyuyalım artık. Tost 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 <laughs> makinesi dört bin. <laughs> Şimdi şimdi ikinci geceye ikinci geceye geçtik. Arkadaşlar şimdi ikinci gece hemen buzdolabına biberon al.
Bebek mi?
Bebek nerede?
Bebek ne yapıyor?
He, biz buzdolabı kapanacak. Bebek buzdolabını bulacağız.
Ne buldu?
E, buzdolabı dedim. Biberon. Arkadaşlar şimdi ne var? Kesinlikle burada. Genelde hep burada çıkıyor. Pardon, diğer tarafta. Evet, pardon burada. Yok burada. <laughs> Ya bu ne? İlk kez burada çıktığını gördüm. İç.
Bir ara ilk şu koltukta oturuyordu.
Hopla yıla. Hopları atamadım.
Ne dediniz?
Ya uzağa fırlatmaya çalışıyorum. Ya ağlama ağlama. Hadi hadi ağlama ağlama. Dur kuzenim ağlamasın diye ona yaptığım bak şey. Ağlama sana hadi ağlama ağlama ağlama. Ağlama sana.
Hayır.
Bir şey yapmıyorum ki ben.
Kesin.
Bye bye.
Kabul et. Aa, temizlendim.
<laughs> Ağlama. <laughs> Temizlendi. Çok mantıklı ya, temizlendi. Ya şu bez kaçmasın artık.
Koş yukarıya bence sen. Aa, doğru.
De gitmem lazım yanına kadar. Ne gülüyorum be.
S C S C S.
<laughs> Dur bu kapı açıldı mı? İlla girince açılacak. Ya bir saniye şunun bir tipini göster.
Gözlük partisi.
Tip gitti değil mi? Gözlük gitti değil mi?
Ne gözlük?
Bu ne Allah aşkına ya? Bu ne ya?
Şimdi bebek hoplayacak. Bebek canavarı.
Bebek daha hortlamayacak.
Bu şimdi bu bezi takınca
Birazdan. Yok. Bezi takınca dur sürpriz olsun. Bir, iki, üç. Aa. Hmm, tahmin ettiğim olmadı. Dışarı çıkınca bak gözlerine bak. Gördün mü?
no.
Ya yine görmedi. Ben biraz korkuyorum.
Çarptı.
<laughs> Duvara girdim sen. Ağlama sana. Ağlama ağlama. Hadi hadi ağlama. Ağlama.
Bu sefer koyun.
Bebelak.
Yok tavşan.
Bu tavşan işte. Kafasını yırtacak. Bakın tavşanı elime aldığımda ne kadar mutsuz oldu. Bakın birazdan göreceksin tavşanın kafasını.
Hı.
Bir saniye göstermek istiyorum. Tavşanın kafasının üstü dümdüz. Hiçbir sıkıntısı yok tavşanın. Normal tavşan. Bekleyin birazdan göreceksiniz. Bir saniye. O şey, ya hayır ya okumayacaktım.
Ne oldu?
Bir şey yapacaktım. Neyse.
Bundan sonra oyun
Estağfirullah bismillah.
ne oldu?
Kitap. Şimdi. Okumadım mı? <laughs> Ya kardeşim sen niye benim elimdeki kitabı atıyorsun ya? Oha bebek oluyor.
Balkondaki gelen sesi duydun mu?
Evet. Hemen bebeği uyuttuk. Çok yorulduk. Aa burası yine kilitlenmiş.
Aa,
Bana da böyle olmadı ama.
doğru inşallah bu.
Neyse. Bir şey olmaz. Sorun yok.
Ha, şey ya, tost makinesi. Bakın arkadaşlar.
Neden ki?
Tavşan yuvarlanacak. Bakın gördünüz mü şurada? Merdivenden.
Buraya neden böyle kaçıyor ya?
Cidden asansör de bozuk. Uçuyor mu bu? Bakın arkadaşlar şu televizyona gelin, bebeğin gözü. Arkadaşlar bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız e, videoya iki like atın. iki like atmayı unutmayın.
Kim?
Ben buradan anlıyorum. Pardon. Beş. Kısa bekle. Arkadaşlar ben buradan anlıyorum sizin isteyip istemediğinizi zaten. Şu an ay T V izleyecektim.
Kanepeye git. T V.
Bakın. Bakın yeni bebek zırıl zırıl ağrıyor.
Bebesi.
Ağrıyor ne ya? Ağlıyor. Espri.
Neden öyle oldu?
Allah. Korkmuş korkmuş. Hmm.
Ceren ben bir dakika geliyorum.
An. Arkadaşlar.
<laughs> Devam ediyoruz.
Şimdi devam ediyoruz. Dur. <laughs> Arkadaşlar gülme krizi tuttu.
Bebeği almadan değil.
Peynirli tosta ne dersin? İyi fikir derim ama ben peynir sevmem.
He. Direkt tost arası tost yap.
Ekmek arası ekmek.
<laughs>
Ekmek arası ekmek. Ya of. Ay keşke çikolata olsaydı. Ekmek arası çikolata. Hmm.
Pişer mi o? E, illa şey almana gerek yok. Tam bir tane şey.
Arkadaşlar şey deneyeyim mi? Tavana kadar peynir koyayım. Bir saniye.
Yok.
Şimdi arkadaşlar yapacağım ya. Dur ben koyup geliyorum. Arkadaşlar şu an <laughs> Allah'ım bu kadarcık oldu, dur. Şimdi devamını da getireyim hemen hızlıca. Arkadaşlar bana az önce şey bunu okuduktan sonra bana şey dedi az önce. Bu kadar aç mısın dedi cidden. Yani gelişim açıldı. Bu kadar aç oldu, bu kadar aç mısın gibi bir şey yazdı işte. Ya hayır bitirmeyeceğim.
Neden?
Söz verdim arkadaşlar.
Fırlatın.
Aa. Dur niye olmadı?
Aa, artık koymuyorsunuz.
Hayır koyacağım.
Arkadaşlar. Ben de koyamayacağım.
Yok daha kanalım ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Yapıp
Az önce ekmek onda küçücük duruyordu bu arada.
bir şeyden koydum.
Ne?
Allah Allah.
Ekmek gel. Patla.
Hayır.
Eğil. Ee, başım dönüyor ama. Ben çok korktum.
Git bebeğe birileri.
Ya ben niye canavarım ya? Canavar o, ben değilim. Karıştırmayın artık şunu. Arkadaşlar eskiden burada otomatik kapı kapanıyor. Bak gözüm görüyor musun? Şimdi bebek
Ben böyle bebeğim. Acıkmıştım.
<laughs> Tamam.
Neyse. Sağ sol, sağ sol.
Tamam, kazandım kesin.
Taşlar sol.
Şimdi arkadaşlar ben bug'ını buldum.
Hepsi her zaman.
Hayır. En çok nerede şey varsa, bu tellerden varsa onun tarafına gidiyoruz.
Ya yalan söylüyor.
Bak burada. Yalan söylemiyorum. Bak burada hiç yok. Burada hiç yok. Buradan gideceğiz.
Patlıcan.
Bak buradan geçersen
Hoppa.
boşluk. Ne oldu? Ama buradan geçersen buraya geliyorsun.
Sızı sızı. <laughs> Benim dediğim yoldan geçti.
Çok iyi anlattım ya.
Şimdi de yeri bulalım.
Yok yok.
Kare kare.
Ya uyuma.
<laughs>
Başıma korkmak istemiyorum. Eee, ne yapıyorsun be? Be. Ağla. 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 <laughs> Ağla. Ya ben bunu mutsuz... Arkadaşlar ben bunu mutlu halini istiyorum. Mutlu yapıyorum gibi canavarım sonra.
Ya bırak.
Arkadaşlar. Böyle. <laughs> Hemen koptu. Ben bu sahneyi biliyorum, o yüzden kendime
Allah sana benziyor.
<laughs> Canım ne bakıyorsun lan?
Arkadaşlar Ceren'e benziyor bu arada.
Ne bakıyorsun lan?
Ceren'e Ceren'e hayvan kafalı. <laughs> Bebeğin ağzına
Gel gel. Emcik. Al sana emcik. Uç. Ya bu evi kim temizleyecek? Sanki sen temizliyorsun ya. Bu ne temizliyorsun?
Annesi nerede kaldı bu çocuğun?
Annesi şey baloya mı ne gitti? Annene göstereceğim. Fotoğraflarını çekeceğim bunun. Göstereceğim annene görsün nasıl. Arkadaşlar
Bir saat sonra devam ediyor.
Ve tamam. Bu muydu?
Evet.
Koyuncuk. İstiyorum. Evet, ben aşağı karar verdim. Ama koyuncuk kuzucuk arkadaşlar karşısında dururken anlatmayayım neyse. Bir anda elimizin atışıyor ve tavşancık oldu. Biz on, ya biz onun karşısında eğilmek zorunda mıyız ya?
Bilmiyorum.
Ya gitme. Çiz şeyler, bir şeyler yazmaya başladı. Hastır hustur ne ya?
Sesi.
Hastır hustur ne ya? Bak karşısında eğiliyor.
Hı.
Do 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 do.
Hı. Ve bitti.
Arkadaşlar burada i harfini unutmuşlar. İyi geceler yazmışlar.
İyi geceler.
Hadi. Arkadaşlar şu güneşin oradaki sembolü anlayanlar lütfen yazsın. Bir saniye bir şey yapmak istiyorum.
Arkadaşlar bugünlük
Ay. Hayır, daha ikinci perdedeyiz ki.
nasıl yani?
Evet. Yani ikinci perdede bitiyor mu?
Bitti.
Bir saniye. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Tavşan bölümünden devam edeceğiz arkadaşlar. Eğer beş like gelirse görüşürüz.
Evet.
Bye bye.
Ve bay bay. Abimin kanalında like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.